Herkese merhabalar. Ben Şahin Aybek. Türkiye Hepimizin Eğitim Hepimizin programına hoş geldiniz. Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada on dört çekim yedi yayınla Türkiye'nin en önemli konusunu yani eğitimi yirmi üç derece ekranlarında derecesiz bir şekilde konuşmaya devam ediyoruz. Eğitimin güncel ve teorik sorunlarını ve çözüm önerilerini konunun uzmanlarıyla, bilimin ve aklın dışında tüm yönleriyle, eğitimin felsefi, sosyal ve tarihi yönleriyle yirmi üç derece ekranlarında konuşmaya devam ediyoruz. Ne zamana kadar mı konuşacağız? Atatürk'ün eğitim felsefesini, laik, demokratik, bilimsel, kamusal, karma ve çağdaş bir eğitimi hakim kılıncaya kadar konuşacağız. Aydınlanmanın, aklın, bilimin ışığı, karanlığı yeninceye dek konuşacağız. Arkamızda yatağa aç giren hiçbir çocuk bırakmayıncaya kadar, arkamızda hiçbir eğitimsiz çocuk kalmayıncaya kadar Türkiye'nin eğitimini yirmi üç derece ekranlarında derecesiz bir şekilde susmadan, korkmadan, alışmadan büyük bir coşkuyla, heyecanla, umutla konuşmaya devam edeceğiz. İşte bugün bunun için yine önemli bir konuğum var. Eğitimci yazar Sayın Osman Koç. Sayın Koç, hoş geldiniz.
Merhaba Şahin Hocam.
Ne, çok teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Ne güzel sizi yeniden görmek, yeniden yeni konularla görmek. Harikasınız.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, sizle karşılaşmak gerçekten güzel. Ee, eğitim sorunlarına eğiliyorsunuz, bunu gündem ediyorsunuz. Sosyal medyada sizi zevkle izliyoruz. Umarım e, değindiğiniz konular, sorunlar çözüme kavuşur en kısa sürede.
Ümit ediyoruz hocam. Bu sizlerle hep birlikte çözüme kavuşturacağız. Programımızın adı da Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin. Türkiye'nin eğitimini düştüğü yerden kaldıracak eğitimciler olduğunu düşünüyorum. Bunun için yirmi üç derece ekranlarında Türkiye'nin eğitimini Türkiye'nin bir numaralı gündemi haline getirmeye devam edeceğiz. Hocam bugün sizinle mevcut öğretim sisteminde bilgiyi üretemiyoruz başlığı altında konuşmaya çalışacağız. Ee, mevcut öğretim sisteminde evet bilgiyi üretemiyoruz. Ee, Türkiye'de on sekiz nokta üç milyon öğrenci pasif bilgi tüketicisi ki bunun detaylarını yirmi üç derecenin internet sitesinde okuyabilirler röportajın. Hocam aslında biz bugün sizinle e, eğitim sisteminde bugüne kadar hiç konuşulmayan bir yönünü konuşacağız. Çünkü e, mevcut eğitim sistemindeki kronik eğitim sorunlarını konuşmaktan biz asıl önemli noktaları konuşamıyoruz. Siz bilgi üretemediğimizi söylüyorsunuz. Peki bilgi neden üretilemiyor? Bilgi nasıl üretilir değerli hocam?
Ya, teşekkür ederim Şahin Hocam.
Ee, şimdi biz bugüne kadar hep eğitimin kronik sorunları hakkında e, konuştuk. Eğitim e, uzmanları bunları gündeme getirdiler. E, geçmişte çözülmesi gereken eğitim problemlerini biz bugüne kadar hep konuşmuşuz ki bunlar insanın e, temel yaşam hakkı olan problemlerdi. Bunları çözemediğimiz için asıl eğitimle ilgili konuşmamız gereken geleceğe dönük konulara pek eğilemiyoruz. Bunlar ne? İşte e, öğretmenin öz, özlük hakları, öğretmenin yaşamıyla ilgili, e, refah içinde bir yaşam sürmesiyle ilgili hakları, e, eğitimin fiziki olanakları, öğrencilerin hijyen koşulları, derslik sayıları, öğretmen sayıları, atanamayan öğretmenler konu, bunlar çok temel konular. Bunları yirmi birinci yüzyılda olduğumuz bu dönemlerde bunları çoktan uzun zaman önce geçmiş olmalıydık. Hala maalesef bunlarla e, boğuşuyoruz, bunlar, bunlarla mücadele etmeye çalışıyoruz. E, kaldı ki bunlardan çok daha eskiye giden bazı konular da var. İşte cemaatlerin eğitime el atması gibi, milli eğitimle cemaatlerin e, işbirliğine gidiyor olması gibi bazı konuları eğitim uzmanlarının değil de bu tür e, din kökenli kurumların eğitime el atmaları gibi bunları çoktan geçmiş olmalıydık. Bunları geçemediğimiz için aslında bizi geleceğe taşıyacak, işte bugün yapay tekno-, yapay zeka teknolojileriyle öğrencileri buluşturacak konulara, durumlara çok da fazla giremiyoruz. E, dolayısıyla bilgiyi üretemiyoruz. Bu şekilde bilgiyi üretemiyoruz. Bilgi nasıl üretiliyor? E, bunun için eğitim fakülteleri nasıl düzenlenmeli? Asıl bizim e, değinmemiz nokta öğretmen adayları yetiştirilirken onların hangi programlardan geçerek öğrenciyi nasıl hazırla, geleceğe nasıl hazırlayacaklarıdır. Biz buralarda tıkandığımız için bilgiyi üretme noktasında da pek bir adım atamıyoruz. Şöyle başlayacak, başlayacak olursak mesela hepimizin öğrenciliğinde vardır. Öğretmen bize bir araştırma konusu ödev verir.
Hı hı.
Gideriz ödevi bir kitabın belli sayfalarından kopyalarız, yazarız, getiririz bir kağıda yazarız. Altına da imzamızı atarız, adımızı yazarız yani. Getiririz öğren-, öğretmene veririz. Öğretmen de bize ne kadar yazdıysak o kadar puan verir. Bu aslında bize çok şey kaybettiriyor. Hiçbir şey kazandırmıyor. Hani ödev olarak ödevin amacı nedir? İşte o gün işlenen konuyu tekrar ettirmektir klasik olarak.
Hı hı.
Aslında bu böyle olduğu sürece biz var olan bir şeyi sadece tekrar etmiş oluyoruz. Yeni bir şey üret, üretmiyoruz. Bilgimizin üstüne yeni bir bilgi koymuyoruz.
Klasik yöntem budur. Bu maalesef çok küçük miktarda sayı bir okul e, haricinde yüzde doksan beş diyebilirim size, yüzde doksan beş oranında ilk ve orta dereceli okullarımızda sistem hala bu şekilde gidiyor.
Peki Osman Hocam, Osman Hocam şunu merak ediyorum peki. Sistem böyle gidiyor büyük bir oranda. Çok doğru bir noktanın altını çiziyorsunuz. Ama malumunuz sizin ne kadar nitelikli bir müfredatınız, eğitim diliyle öğretim programınız olsa da bu öğretim programının uygulayıcıları sahada öğretmenler. O yüzden zaten bir eğitim sistemini daha ileriye götürmek, daha nitelikli bir hale getirmek istiyorsanız bütün yatırımı öğretmene yapmanız gerekiyor. Öğretmen üzerinden yürümeniz gerekiyor. Peki öğrencileri bu yeni dünyanın gerçeklerine, gerekliliklerine göre donatacak olan bu ve öğretim programlarının uygulayıcıları olan öğretmenler bu yeterliliğe sahip mi söylediklerinizi yapabilecek?
Değil, sahip değiller. Biz aday öğretmenlerle de karşılaşıyoruz bazı etkinliklerde, programlarda. Onların yeterliliklerinin de geçmişte bizim eleştirdiğimiz sistemdeki e, programda olduğu ve e, geleceğe dönük işte bu yapay zeka teknolojilerine giden, bilgiyi üretecek noktaya giden yeterliliklerde olmadığını görüyoruz. Bu şu şekilde e, öğretmen kendini e, yani eğitim fakültelerinin programları e, ilk ve orta dereceli okullardaki öğretim programlarıyla paralel bir şekilde üretici, işte biz buna e, beceri odaklı, yapılandırmacı eğitim diyoruz.
Hı hı.
E, bu, bu şekilde paralel olmadığı için eski klasik sistem bilgiyi bir yerden alıp, kitaptan alıp kağıda yazma, öğretmene verme, internet sayfasını kopyalama, e, kağıda yazma, altına ismini yazıp öğretmene verme ve bundan bir karşılık bekleme şeklinde devam ediyor. Bakın e, P yirmi bir denilen e, yirmi birinci yüzyıl öğrenen becerileri diye bir e, sistem var. Bunu yirmi bir, yirmi bir e, eyaletinde uygulamış, uyguluyor hala Amerika Birleşik Devletleri.
Hı hı.
Bakın burada beceri temelli eğitim diyoruz. Beceri temelli eğitim. Beceri temelli eğitimin e, becerileri şunlar: Problem çözme becerisi, e, yaratıcılık becerisi, eleştirel düşünme becerisi, liderlik becerisi, iletişim kurma becerisi, diğer sosyal beceriler gibi beceriler var. Eğitim sistemi programı bu becerileri geliştirmeye dönük e, içeriklere sahip olmalı ki öğrenci bu yeterlilikleri oluştursun.
Hı hı.
Teorik dünyadaki, teoride öğrendiği bilgiyi, hani öğrenciler şunu hep söylerler, bu bilgi benim ne işime yarayacak?
Hı hı hı.
Bunu hayatımın neresinde kullanacağım gibi söylerler. Aslında hayatımın neresinde kullanacağım durumu, serzenişi bilginin teoride kalıp beceriye dönüşmemiş olma halidir. Yani beceriye dönüşmesi şu demek, uygulamaya biz geçirebiliyor muyuz o öğrendiğimiz bilgiyi? Gerçek hayata aktarıp orada kullanabiliyor muyuz? Mesela problem çözme becerisi. Problem, hayatın her tarafı bir problem. Özellikle <chuckles> son dönemlerde her şey bir problem. Özellikle ekonomik problemler.
Maalesef.
İşte mültecilerle ilgili, sığınmacılarla ilgili ortaya çıkan iletişim becerisi, sosyal beceriler gibi. Mesela bunları ilk ve orta dereceli öğrencilerin e, okul sıralarında bu becerileri edinip sosyal hayata aktardığını düşün, düşündüğünüz zaman toplumsal birçok problemi de çözmüş olacağımızı görüyoruz. Mesela bilgiyi üretme, bilgi, bilgi üretmek şu demek. Aslında her yeni bilgi yeni bir icat diye söylüyoruz. Her yeni bilgi yeni bir icattır, yeni bir buluştur. Bu patent sayılarını da etkiliyor. Ülkede üretilen patent sayılarını etkiliyor. Mesela ben şunu işte yirmi üç yirmi dört yıllık eğitimciyim. Ben şunu hiç duymadım. Ben e, devlet okullarında akademik dürüstlük denilen konuya, akademik dürüstlük denilen konu, çünkü bunların hepsi birbiriyle bağlantılı. Akademik akademik dürüstlük de bilgiyi üretmekle iç içe bir konu.
Kesinlikle.
Hatta onun kalbi. Ee, akademik dürüstlük bulaşıcıdır, seninle başlar diye bizim bir sloganımız var. Dürüstlük bulaşıcıdır. Sosyal hayattaki dürüstlüğün temelidir akademik dürüstlük. Öğrenci beş yaşında, altı yaşında okul çatısı altında olduğu zaman akademik dürüstlüğü okulda öğreniyor. Dolayısıyla bir başkasına ait bilgiyi izinsiz kullanmadan e, kendi çalışmasına katmayı, eklemeyi öğreniyor. Dolayısıyla sosyal hayattaki dürüst davranışını da bur- burasıyla desteklemiş oluyor. O zaman da ne yapıyor? Bir başkasının hakkını izinsiz almamayı öğreniyor. Düşünün altı yedi yaşındaki çocukların akademik dürüstlükle okulda başladığını, bu ben liseye kadar olan dönemden bahsediyorum. Bu çocukların, bu öğrencilerin, bu gençlerin sosyal hayatta bir başkasının hakkını e, çalmak gibi bir davranışları olsun. O yaşlarda başlayan dürüst davranışı sosyal hayata da aktarılıyor. Peki akademik dürüstlükle bilgiyi üretmeyi biz nasıl bağlayabiliriz birbirine?
Aslında
Şöyle, akademik e, yazma çalışmalarında akademik dürüstlük şöyle bilginin üretilmesine destek oluyor.
Hı hı.
E, Öğrenciye diyoruz ki siz başkasının ürettiği, çünkü hiçbir bilgi diğerinden bağımsız değildir. Her bilgi, mesela şöyle bir söz vardı, ben başkasının omuzlarına çıkmadan nasıl daha uzağa görebilirim ki?
Hı hı.
Einstein'a atfedilen bir söz ama gerçek sahibinin kim olduğu hala, e, bilinmiyor diye biliyorum. Çünkü bir başka bilgiye, e, sahip olmadan, başkasına ait bir üretilmiş bilgiye sahip olmadan siz yeni bilgiyi üretemezsiniz. O sizin
Peki Osman Hocam, doğru mu anlıyorum? Doğru mu anlıyorum? Şimdi siz aslında okulu bir nevi küçük bir hayat gibi düşünüyorsunuz. Biz o öğrencilere burada problem çözme becerilerini de burada kazandıracağız. Eğer orada o akademik dürüstlüğü kazanırsa yarın öbür gün gerçek hayatın içine girdiğinde de dürüst olacak doğal olarak. Peki hocam, biz öğrencilere e, hem üretken olmayı, aynı zamanda da az önce sözünü ettiğiniz yirmi birinci yüzyıl becerilerini nasıl kazandıracağız ve diğer taraftan e, onun e, bu Bourdieu'nun önemli bir sözü vardır, yeniden üretim kavramı. Biz onun yeni bilgiyi üretmesini ilkokul, ortaokul ve lise yıllarında nasıl sağlayacağız? Yani okul içerisinde düşündüğümüzde.
Şöyle sağlıyoruz. yirmi birinci yüzyıl becerisini edinmiş bir öğrenci bilgiyi üreten öğrencidir de aynı zamanda. Biz bu becerileri, e, becerileri öğretim programının odağına yerleştirirsek, öğretim programı bu becerileri öğrenciye içselleştirmeye odaklı yeniden düzenlenirse, yani çağ dışı müfredat diyorum. Çağ, gerçekten çağ dışı müfredat. E, bu beceriler odaklı, e, yapılandırırsak müfredatı, öğrenci zaten otomatik olarak bilgiyi üretiyor. Şöyle onu da anlatabilirim size. Problem çözme becerisi şu. Problem çözme becerisi öğrencinin mesela sabah çıktı evinden okuluna giderken çevresini gözlemleyip gördüğü herhangi bir sorunu çözmeyle ilgili, e, geliştirdiği düşünce. Mesela trafik ışıkları koordine, koordinesiz yanıyor, servis aracı okula geç kalıyor. Bununla ilgili bir çözüm geliştirebilir. Mesela giderken sokak hayvanları ile ilgili bir sorun gördü, onunla ilgili bir çözüm geliştirebilir. Dolayısıyla çevresinde gördüğü her soruna eleştirel yaklaşıp o sorunların çözümüyle ilgili, e, düşünüyor olması aslında ilk adımı atmaya başladığı anlamına geliyor. Biz bu eleştirel düşünceyi okulda öğretim programıyla öğrenciye, e, öğretmeliyiz, vermeliyiz, o şekilde davranmasını sağlamaya çalışmalıyız. Biz buna proje tabanlı öğretim diyoruz. Proje tabanlı öğretim.
Hocam siz her şey proje tabanlı öğretimde, öğrenimde demişsiniz. Nedir bu? Burayı, burayı biraz açar mısınız? Niye bu kadar önemsiyorsunuz?
Çünkü proje tabanlı öğretim bize bilgiyi ürettiriyor. En kısa yoldan bilgiyi ürettiriyor. Sadece buna sayısal ve sosyal bilimler olarak bakmayın. Her alanda bilgiyi ürettirebiliyor bize. Ee, şöyle yapıyor. Ee, lise son sınıftaki öğrenci Lise son sınıftaki öğrenci, bakın uluslararası hakemli, e, dergilerde yayınlanan makaleler var. O makaleler gibi bir çalışma ortaya koyabiliyor bu süreçten geçtiği zaman. Ama bizde son yıllarda bakın siz de duymuşsunuzdur, işte TÜBİTAK Lise Öğrencileri Proje Yarışması, TÜBİTAK Ortaokul Öğrencileri Proje Yarışması, Teknofestler katıldı.
Hı hı.
Mesela o Teknofest TÜBİTAK ilişkisini de bir ara incelemek lazım. Çünkü e, burada tehlikeli bir gidişat hissediyorum ben. E, çünkü Teknofest, Teknofest bizim e, elli beş altmış yıllık TÜBİTAK'ımızı ele geçirmek üzere.
Ne düşünüyorsunuz?
Şöyle, Teknofest şu şekilde, e, bütün imkanlar e, Teknofest'te açıldığı için TÜBİTAK biraz onun gölgesinde kalıyor gibi. TÜBİTAK bizim göz bebeğimiz. altmış yıllık göz bebeğimiz TÜBİTAK. E, Teknofest onu biraz ele geçiriyor gibi geliyor bana son dönemlerde. Çünkü bütün imkanlar Teknofest'te açılıyor. TÜBİTAK yöneticileri de biraz Teknofest'te e, çalışıyorlar gibi geliyor.
Ya da çalışmak zorunda kalıyorlar gibi geliyor.
E, öyle.
Çünkü amaç orada Teknofest'le birilerini parlatmak.
Şey,
Ee, Cumhurbaşkanından sonra Türkiye'nin yeni Cumhurbaşkanı adayı vesaire, Milli Savunma Bakanı gibi göstermek.
yüceltmek tabii.
Ama bunu yaparken e, çok doğru mu anlıyorum? Şunu yapmamamız gerekiyor. E, devleti, e, o kümülatif birikimlerin olduğu kurumları, kişilere e, feda etmememiz gerekiyor. O kurumlar bu ülkenin ana kolonları. Onlar yıkılırsa hepimiz yıkılırız. Yani kişiler gelip geçer ama orada o TÜBİTAK gibi önemli, ki keza buna benzer bir şeydi. E, TÜBİTAK'la benzeri TÜİK'te söz konusuydu. TÜİK bu ülkenin en önemli, çünkü biz rakamlarla konuşuyoruz, en önemli veri veren, veri madenciliği yapabilecek kurumlarından biriydi. Hocam peki ben şunu da merak ediyorum. Tam da bu noktada yine siz o proje tabanlı öğrenme niye önemlidir'e cevap verirken siz şöyle bir şey diyorsunuz. Diyorsunuz ki evet, proje yapmak e, doğru ama kişisel çıkarlar uğruna yüz binlerce öğrenciyi, öğretmeni mobbinge maruz bırakmak yöntemi yanlıştır.
Evet.
E, yöntem önemli bir şey e, buradan anlıyoruz. Yöntem nasıl olmalı ya da burada neyi kastettiniz? Biraz açarsanız bakalım ona.
İşte her şey öğretim programında bitiyor sanki Şahin Hocam. Öğretim programını siz de çok irdele, irdelemişsinizdir. Bu öğretim programıyla biz hiçbir yere varamayız. Özellikle işte dijital dünyada pandeminin e, dijital e, beklentileri beş on yıl erkene çektiği bir dönemde biz bu öğretim programıyla hala çocukların e, tuvaletlerinde tuvalet kağıdı var mı acaba diye merak ettiğimiz e, Milli Eğitim Kurumlarındaki okullarda e, bu durumdan e, bizim şu an konuştuğumuz olay biraz e, ileri, bir elli yıl altmış yıl ileri e, kalıyor gibi geliyor bana. E, şimdi şöyle, e, biz Şunu düşünürken mesela TÜBİTAK'ın imkanlarını Teknofest kullanıyor. Teknofest yüceltildiği için bütün idareciler, eğitim yöneticileri e, birilerine biraz şirin gözükmek için Teknofest'te yer almaya çalışıyor. E, koca koca havaalanları açılıyor, bütün imkanlar veriliyor. İşte taşıması, standı bilmem ne, çok ciddi bütçeler gerektiren işlemler kolayca hallediliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla e, bizim ciddi birikime sahip olan e, devletimizin bir kurumu, e, bilimin takipçisi olan TÜBİTAK da bu kurum altında çalışmaya kendini e, sevk ediyor gibi geliyor bana. E, böyle yüceltme olduğu için de o, en küçük okul yöneticileri, onun üstünde e, bölge milli eğitim e, yetkilileri falan, bunların hepsi Teknofest'le ilgili, işte onun altına girmeye çalışan TÜBİTAK'la ilgili bir miktar e, üzerlerine vazife e, almaya çalışıyorlar.
Hı hı.
E, diyorlar ki benim okulumdan şu kadar proje çıkacak. E, benim bölgemden şu kadar proje çıkacak. Bu şekilde işte bakan e, Milli Eğitim Müdürlerini, Milli Eğitim Müdürleri okul müdürlerini, okul müdürleri öğretmenlere bu şekilde yukarıdan aşağıya bir hani mobbing denecek ölçüde bir baskı yapıyor. Sonuçta onların okullarından çıkacak projeler onların isimlerini yüceltecek. Onlar gidiyorlar işte e, e, Cumhurbaşkanından e, hediye alıyorlar, imzalı e, kart alıyorlar, onun e, takdirine mazhar oluyorlar. E, bunlar tabii onlar için hem atama hem e, bazı kazançlar demek. Dolayısıyla bunları öğretmenlerden istiyorlar. Bakın öğretmenlerin sanki e, yeterince sorunu yokmuş gibi bir de böyle proje sorunu e, çıkıyor ortaya. Bu projelerin hepsini şunu çok açık ve net bir şekilde söyleyebilirim. Çünkü öğretim programı böyle bir çalışmayı öğrencinin yapmasına imkan vermiyor. Öğrenci böyle bir çalışmayı doğal olarak yapamıyor. Çünkü böyle bir yeterliliği yok. Öğretim programı bu yeterliliği öğrenciye verme e, içeriğine sahip değil. Dolayısıyla öğretmen yapıyor. Öğretmen de aslında ilk aşamada yapamıyor bunu. E, öğretmen de öyle ciddi bir baskı geldiği için e, yapmak zorunda kalıyor. Birkaç denemeden sonra öğreniyor. Çünkü çalış, çalışma gerçekten çok iyi bir çalışma. Bakın e, proje tabanlı öğrenme gelecekte e, bütün dünyanın konuşacağı bir e, yöntem, bir sistem, öğretim sistemi.
Ama böyle şuna yol açıyor herhalde anlayabildiğim kadarıyla. Dediğiniz noktada bu mecburi tutulduğu vakit yapmış olmak için yapıyorlar. Çünkü okul müdürü size yapacaksın kardeşim, benim okulumdan şu kadar proje çıkacak diyor.
Aynen. Aynen.
Osman Hocam, ben programın son üç dört dakikası şu kısmını merak ediyorum asıl.
E, detaylarını sevgili yirmi üç derece izleyicileri röportajımızdan okuyabilirler. Peki öğrenci açısından baktığımızda bir bilimsel proje yapmak e, öğrenciye hangi becerileri kazandırır ya da bizim bugün ana konumuz ekseninde bilgi üretmesini nasıl sağlar?
Bakın, yapılandırmacı öğrenme dediğimiz yöntem var olan bilginin üstüne yeni bir bilgiyi eklemekten geçiyor çok genel olarak.
Hı hı.
Öğrenci bu becerileri kazandığı zaman yeni bilgi, yeni bilgiyi üretmiş olacak. Yeni bilgiyi üretiyor. Yani problem çözme becerisi demek öğrencinin hayatta karşılaştığı tüm becerileri, e, aslında karşılıyor. Hepsi bunun içinde gibi. Problemi çözmek için eleştirel yaklaşması gerekiyor. Eleştirel yaklaşması için okuması gerekiyor. Kendi bilgi birikimini artırması gerek-, gerekiyor. Kitap okuması gerekiyor mesela. Okuduğunu anlaması gerekiyor. Bizim en çok yakındığımız, e, mesela son üniversite sınavında, bu yılın üniversite sınavında çocukların işte yüz bin öğrencinin sıfır çektiği konuşuluyor. Bu çok acı bir şey. Bakın bunların tamamı, e, öğretim programı ile ilgili. Bakın patent üretiminde Türkiye iki bin yirmi yılında buraya yazmış beş yüz doksan dört patent başvurusu yapmış Avrupa Patent Enstitüsü'ne. Mesela burada, e, Amerika Birleşik Devletleri'nin kırk dört bin patenti var. Bakın biz bu bilgi üretmeye ancak doktora, doktora döneminde başlıyoruz bilgi üretmeye. Daha çok, en çok bilgi üretilen dönem doktora dönemi. Çünkü biz ilkokul ve ortaokuldaki öğrenciyi bu yeterliliklerle, bu becerilerle donat, donatıp üniversiteye göndermiyoruz. Üniversite lisans döneminde öğrenci öğrenmeye çalışıyor bilgiyi nasıl üreteceğini. İşte kaynakçasını nasıl yazacak, atıfını dolaylı dolaysız direkt atıfını nasıl yapacak, dipnotunu nasıl yazacak. Biz bunların eğitimlerini öğrencilerimize veriyoruz mesela. Aslında bununla ilgili, e, genel bir, e, çalıştay, e, bir beklenti, bir arayış içinde olsa insanlar, e, eğitim yöneticileri, e, gerçekten ciddi atılı, atılımlar sağlayacak. O, o zaman Türkiye'nin işte on beş bin doların üzerine çıkacak kişi başına düşen gelir. on beş bin, yirmi bin dolara gidecek. Diğer türlü imkansız bir şey. Çünkü, çünkü biz üretemiyoruz. Üretemiyoruz. kırk dört bin patent nerede? beş yüz patent nerede Şahin Hocam?
Peki o zaman Sayın Koç, son bir soruyla biz ne yaparsak ya da neler yapılmalıdır üretim için, onunla bitirelim. Son birkaç dakikamız. Neler yapılmalı?
Neler yapılır? Artık eğitimin her gün konuştuğumuz kronik, e, sorunlarını konuşmamalıyız. Bakın Hacı Bektaş Veli'nin, e, ilimde olmayan yol karanlıktır diye bir sözü var. Bakın ilimden gitme, ilim, ilim. Atatürk'ün sözleri var bilimle ilgili. E, o yüzden bilimden gitmeliyiz. Aslında çok karanlık değil. kırk dört bin patenti üreten ülkenin programı nasıl, gidip oraya bir bakmamız lazım. Artık öğretmen, öğretmen yetiştirilen programların gerçekten çağdaş programlar olduğunu sorgulamamız lazım bizim. Asıl, asıl nokta orası. Çünkü diğer programı da aslında bir yere kadar öğretmenler yapıyor.
Öğretim programlarını da öğretmenler yapıyor.
Hı hı.
Onların eğitim fakültelerindeki programlarını bizim çağdaşlaştırıp vizyonlarını geliştirmemiz lazım ki aday öğretmenlerin onlar aşağıya öğrenciye yansıtsınlar. Biraz e, bu şekilde e, köreliyor. Bir de benim söylemek istediğim, öğretmen bu kadar e, sorun içerisinde e, boğuşurken, yaşa, yaşamda kalmaya çalışırken bilgiyi ben nasıl üret, üretirim sorusuna da e, çok fazla eğilemeyecektir. Önce öğretmenin özlük hakları, onun e, yaşama, refah içinde yaşamayla ilgili hakları ile ilgili e, bir düzenleme, değişiklik yapılmalıdır ki öğretmen diğer içeriklere eğilsin, e, beceri odaklı çalışsın, yirmi birinci yüzyıl becerisi neymiş diye düşünebilsin.
Sayın Osman Koç, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum size.
Teşekkür ediyorum. Evet sevgili yirmi üç derece izleyicileri, bir Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programının daha sonuna geldik. Bugün yine önemli bir konuğum vardı. Eğitimci yazar Osman Koç ile birlikte mevcut öğretim sisteminde en önemli şeyi, bilgiyi üretemiyoruz dedik. Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada on dört çekim yedi yayınla Türkiye'nin eğitimini yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek yirmi üç derece ekranlarında derecesiz bir şekilde konuşmaya devam edeceğiz. Dünyayı ve Türkiye'yi eğitim kurtaracak. Ben Şahin Aybek, herkese iyi ve eğitimli bir gün diliyorum. Bilimle kalın.